Tamam, başladı. Şimdi önceki derste işlediklerimizin biraz örneklerine bakalım. Ülkemizdeki illerin kümesi A, Akdeniz bölgesindeki illerin kümesi B, Akdeniz'e kıyısı olan illerin kümesi C olsun. Şimdi C alt kümesidir B midir diye soruyor. C B'nin alt kümesi midir? C kümesi neydi? Akdeniz'e kıyısı olan iller. E Akdeniz'e kıyısı olan iller. B yani Akdeniz bölgesinde ilde, Akdeniz bölgesindeki illerin alt kümesi olur mu? Olur. Niye olmasın? Zaten Akdeniz bölgesinde Akdeniz'e kıyısı olan veya onun etkisi gören yerlere biz Akdeniz bölgesindeki iller diyoruz. Peki ülkem, e, B kümesi A'nın yani Akdeniz bölgesindeki iller ülkemizdeki illerin alt kümesi midir? O, o kesinlikle doğrudur hocam. Peki C alt kümesidir A mıdır? Yani Akdeniz'e kıyısı olan iller ülkemizdeki iller kümesinin alt kümesi midir? O da doğrudur. Çünkü bu A kümesi ülkemizin illeri, ülkemizdeki iller kümesi evrensel küme olarak düşünebilirsiniz. İşte Akdeniz'deki iller, A harfiyle başlayan iller, Güneydoğu'daki iller, G harfiyle başlayan iller ya da Karadeniz'e kıyısı olan iller, Marmara'ya kıyısı olan iller, sanayisi gelişmiş iller, tarımı gelişmiş iller, dağlık, dağı bulunan iller, böyle çeşitli gruplara ayırırsınız. Bunların hepsinin üst kümesi, evrensel kümesi ülkemizdeki illerdir. Bütün kümelerde evrensel kümenin alt kümesi olur. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Basit bir soruyla devam edelim. A kümesini vermiş. X öyle ki eksi beş ile eksi üç arasındaki x, z'ler yani tam sayılar. Hocam eksi beş ile eksi üç arasında eksi beş var, eksi dört var, eksi üç var.
Tüm öğrencilerimize iyi dersler.
Tamam. Ee, tamam. Eksi beş, eksi dört, eksi üç şeklinde yazdım. Hocam niye sınırları aldık? Bakın şurada ve şurada eşitlik var. Eşitlik olduğu için sınırları alıyorum. Z dediği için de tam sayıları. Kaç elemanı varmış? üç. E, alt kümesinin formülü neydi? iki üzeri n. Yani iki üzeri üç. Kaç olur oradan da? sekiz. Bu kadar.
Şimdi üçüncü soruya bakalım. A kümesi vermiş, A B C'den oluşuyor. B kümesi vermiş, B C D E F'den oluşuyor. Her ikisinin de alt kümesi olan yazınız diyor. Önce kaç tane olduğunu bulalım. Bulması çok kolay. Hocam nasıl kolay? Bakıyorum A ikisinde de var mı? Yok. B var mı? Var. C var mı? Var. Zaten başka olmaz. E, B ile C yani iki tane eleman varsa iki üzeri ikiden dört tane alt küme buluruz ikisinde de olan. Peki bunları sıralayın dersek bir kere boş küme bir. B'nin olduğu bir küme, C'nin olduğu bir küme, bir de B ile C'nin birlikte olduğu bir küme. Bulduğunuz dört tane eleman, şey dört tane küme her ikisinde de vardır. Bu kadar. Hocam bu dördü bulmadan bu sağdakileri yazsak. Bunları yazsak olur mu? Olur ama dikkat edin. Eksik olabilir, atlayabilirsiniz. B, C dediği için B'yi yazarsınız, C'yi yazarsınız. B C'yi bir arada yazarsınız.
Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler. Ders başladı.
Kısa bir zil arasından sonra devam ediyoruz. Yine söylüyorum. B, C ve B C varsa yazarsınız ama boş kümeyi atlarsınız. Boş küme aklınıza gelmez. Ama başta şu iki üzeri iki, dört, ya dört tane eleman bulacağım derseniz, dört tane küme bulacağım derseniz kafanızda daha iyi olur. dört tane bulmaya çalışınca da e, eksiğiniz varsa onu tamamlarsınız. Tamam? Aklınızda böyle kalsın. Şimdi ben bunu da temizliyorum. dört. Sıradaki şey yapacağız. Mesela güzel bir soru. Dördüncü soru. Hocam niye güzel diyorsunuz? Düşündürücü. Alt kümelerinden bazılarını vermiş. Bak hepsini vermemiş. Bunun en az kaç alt kümesi vardır? En az alt kümesi olması için en az sayıda elemanı olması lazım. Çünkü alt küme formülüm iki üzeri n'di. N ne kadar küçükse o kadar alt kümesi vardır. Az alt kümesi vardır. O zaman ben kümeyi yazmaya başlasam kümede kaç olması gerekir? Hocam bir var. Kesinlikle bir olması gerekir. Çünkü iki kere bir yazmış. iki yazmış iki kere. O zaman ikiyi de yazacağım. Hocam üç ile dört de var. Mecbur üç ile dört burada varsa kümede bunlar da vardır. üç ile dört de vardır. E başka eleman olabilir mi? Olabilir. Ama bize en az dediği için başka eleman yokmuş gibi düşünüyoruz. Parantezi kapattım. Kaç tane eleman olması lazım en az kümenin? dört. O zaman alt küme sayısını hesaplarken iki üzeri dörtten on altı deyip bitiriyorsunuz. Bu kadar.
Hocam bunun başında sıfır olabilir miydi? Sonunda beş, on, on beş olabilir miydi? Olabilirdi. Ama en az dediği için olmadığı durumu düşündük. Tamam. Soru var mı burada? Hocam şurayı anlamadım dediğiniz. Galiba, galiba yok. Tamam. Şimdi öz alt küme sayısı. Nasıl hesaplıyorduk? iki üzeri n diyorduk. Bir de yanında eksi bir vardı öz alt dediği için. E bunu beş yüz on bire eşitliyoruz. Eksi bir öbür tarafa attım. iki üzeri n eşittir beş yüz on iki oldu. ikinin kaçıncı kuvveti beş yüz on iki idi? Var mı hatırlayan?
Evet.
Kaç? dokuzuncu dendi. O zaman dokuz tane elemanı varmış bu kümenin. Bu kadar. Şimdi şöyle altıya geçelim. Şimdi A kümesi vermiş. Dün anlatmıştım buradaki dıştaki x'i şeyleri atıyordum. Şurada bir, burada bir, burada bir, burada bir ayrım var. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane alt kümesi var. Doğru olanları da yanlış. Şimdi alt küme dediğimiz için dün elemanıdır şeyini kullanıyorduk. Pardon. Şöyle yapıyorduk. Elemanıdır kullanıyorduk. Elemanıdır dediğimiz zaman elemanı aynen yazmam lazım. Mesela x elemanıdır A yazmam lazımdı. Ya da köşe para, küme parantez içinde e, y elemanıdır A yazmam lazımdı. Ya da x virgül z elemanıdır A yazmam lazımdı. Şimdi bunları eleman olduğu için böyle tek tek yazmam lazım. Ama burada elemanıdır mı soruyor, alt kümedir diye mi soruyor? Alt kümeleri soruyor. E bize alt küme soruyorsa alt küme soruyorsa benim ne yapmam lazım? Küme sembolü koymam lazım. Ne demek istiyorsunuz? Şimdi şunu yazarken eğer x A'nın alt kümesidir demek istiyorsam x yazardım. Bu elemanı dışına küme işareti koyarsam alt kümesidir A dersem doğru olur. Çünkü alt küme, bak adı üzerinde alt kümesidir diyorsam küme işareti içinde olması lazım. X küme işareti içinde mi? Hayır. O yüzden bu alt kümesi değildir olması lazım. Burada da değildir demiş. O yüzden doğru diyoruz. İkinci de en dıştaki kümeyi sildim. Bak en dıştaki kümeyi sildim. Kalanının için, içinde aynısı var mı? Var. O yüzden bu alt kümesidir. Dıştaki, en dıştaki kümeyi sildim.
Çünkü bu küme alt kümesi dediğimiz için bizim eklememiz gereken bir şey. İçinde kalan Z burada var mı birebir? Hocam şurada sonda var. O yüzden bu da doğru. İkinci satıra geçelim. Dıştakini sildim. Y, A'nın burada Y var mı hocam? Şurada var. O yüzden bu da doğru. X, Z dışından sildim. Hocam X, Z bir arada olan küme parantezinde ama tek tek olan da var. Bak tek tek olan da var. Bir burada, bir burada. Tek tek olduğu için bu da doğrudur. Hocam bu dıştakini sildim. İçte bunun aynısı var. Ama burada yoktur diyor. Ya alt kümesi değildir diyor. Demek ki bu o yüzden yanlış. Yani yapacağınız bu tarz kontrollerde dıştakini yapmak ya da tersten düşünelim. Bize mesela şu elemanıdır vermiş ya. Ben bu elemanıdırı silip alt kümesi yapacaksam dışlarına hep küme parantezi eklemem lazım. Bir daha. Aklınızda böyle kalsın. Son satıra bakalım. Y alt kümesidir. Hocam bunun dışında zaten küme işareti yok. Bu direkt yanlıştır diyorum. Bu Z dışında küme var. Bunları kapattığım zaman içte aynısı var. O yüzden bu doğrudur diyorum. Hatta bunu biz bir daha çözmüş müydük? Çözdük. Bak aynısını bir daha sormuş. Şu ikisi. Z alt kümesi değildir A, bu da doğru. Çünkü dışında eleman şeyi yoksa, küme işareti yoksa bu yanlış olur. Yani şu sembol gördüğünüz zaman şu ya da şu sembolü gördüğünüz zaman yanında küme işareti olması lazım eğer harf değilse. Yani şöyle verilmediyse. Şu diğer soruda olduğu gibi verilmediyse. O zaman temizleyip devam ediyoruz. yedi. Aa. Gelen mi var? Var. Tamam. Şimdi A B C ve A B C D E F kümeleri veriliyor. A D'den farklı, B de farklı. Bak eşit olmayacak diyor. Alt kümesi olacak. Hocam bunu siz az önce söylemiştiniz. A kümesinde A, B, C var. O üçünü sildim. Kalan üç tane eleman olduğu için iki üzeri üç, sekiz tane alt kümesi, şey D kümesi yazabiliriz dersiniz. Doğru. Ama hocam şıklarda yanlış diyor. Neden? Çünkü biz bu soruyu çözerken buna baktık, buraya baktık, buraya baktık. Peki şunlara baktık mı? Hayır. Burada ne diyor? A D'den farklı olacak. O zaman bir tane çıkartacağım. B de farklı olacak. O zaman bir tane daha çıkartacağım. Buradan benim cevabım altı tane olur. İşte burada çıkarttıklarım B, D ve B kümeleri. Bunları da ayrıyeten çıkartmanız gerekiyor. Eğer sorunda böyle varsa. Hocam o çerçeve için aldığınız önceki soruda yoktu. İşte o yüzden kolaylıkla hemen mavi yerden cevabı bulmuştum. Eğer böyle değişik durumlar varsa özalt küme de zaten bunların üzerinden çıkmış. Özalt küme deyince işte işlemleri diyorsunuz, kendisini atıyorsunuz. İşte burada da eşit değil diyerekten kendilerini atmış oluyoruz. Sekizinci soru. Bir kümenin eleman sayısı iki, iki arttırılırsa küme sayısı kaç katına çıkar? Şimdi iki üzeri n olsun. Sonra diyor iki arttırılırsa iki üzeri n artı iki olsa diyor. Hocam ben üstleri toplamayı nasıl yapıyorduk? iki üzeri n çarpı iki üzeri iki olursa aa, tabanlar aynı, üstleri topluyorduk. Hocam hatırladım diyorsunuz. E, burada iki üzeri n var. Çarpı ikinin karesi de dört. E buradan yorumu yapmanız lazım. İlk başta buydu. Sonra bu çarpı kaç oldu? dört. E bize de zaten kaç katını çıkar diyor. Kaç katını çıkarmış? dört katına çıkarmış. Bu tarz soruları işte böyle üslü sayılarda işleriniz biraz iyi olması gerekiyor. Şimdi, hmm, temizledim, devam edelim. Heh, sona geldik. A kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayısının toplamı ondur. A, B kümesinin alt küme sayısı iki yüz elli altı olduğuna göre, hocam B'nin küme sayısı, şimdi bu ne olsun, bu M olsun, bu da N olsun alt küme eleman sayıları. Şöyle yazabilirsiniz. S A eşittir M, S B eşittir N olsun. E bana B'nin alt küme sayısı iki yüz elli altı diyor. iki üzeri N iki yüz elli altıymış. Yani
O zaman üzeri n, yani n sekiz.
çok güzel. N sekiz olur. E bana A ile B'nin toplamı on diyor. Yani M ile N'nin toplamı on muymuş? E ben M'yi bilmiyorum ama N'yi sekiz buldum. O zaman M kaç olur buradan? iki olur. E, M iki bize de zaten A'nın eleman sayısı bunu soruyordu. Bu kadar soru.
Soru bu kadar.
A'da dört olur.
Ha, A'nın alt küme sayısını sorarsa o. Bize eleman sayısını sormuş. Alt küme sayısını sorsa dört doğru. Ama alt küme sayısını sormamış. Dikkatli ol.
Evet, anladım. Ekstra bilgi.
Aha, tamam. Şimdi son soruya da bakalım. A'nın alt kümelerinin kaç tanesinde A, B, C, D, A ve B bulunur? Hocam şu bulunurları şey yapıyorduk, hatırladım ben. A ve B bulunur diyorsa ikisini atıyorum. O zaman iki üzeri üç tane eleman kaldığı için iki üzeri üçten sekiz. Bitti. Şimdi A bulunur, D bulunmaz. O zaman hocam bu sefer de şöyle yapıyorduk. A bulunur dediği için A'yı yazıyoruz. D bulunmaz dediği için D'yi atıyoruz. Kalan üç tane. O zaman bunu da iki üzeri üçten sekiz tane diye deriz. C ya da E. Şimdi burada ya da deyince iş değişiyor. C olacak, E olacak. İkisi bir arada olmayacak. O yüzden C'yi ve E'yi kapattım. C'nin yerine kalan üç elemandan iki üzeri üç, sekiz tane eleman buluruz. D'nin yanına, şey, E'nin de yanına da yine kalan üç elemandan iki üzeri üçten sekiz tane veririz. Bu ikisinin toplamından on altı bulmamız gerekiyor bu sorunun cevabını. Buraya dikkat edin. Ya da demeseydi veya deseydi o zaman ne yapardık? İkisi de olabilir. Ama ya da da ikisi de olmaz. Hani mantık kısmında ve veya ya da kısımlarına baktık ya, hani bir vardı, bir sıfır vardı, o tarz durumdan dolayı. O zaman bu tamam diyorum buraya. Clear, temizle. Bakayım bu bir sayfa mıydı? Evet, bir sayfaymış. Hemen kısaca da şunu anlatacağım. Zaten bu çok fazla uzun bir şey değil. İki kümenin eşitliği, iki kümenin eşitliği. Hocam eşit demek araya eşittir koymak. Eğer A eşittir B dersem bununla bunun aynı olması lazım. Şimdi burada A kümesine bakıyoruz. X'in karesi sıfır ile on arasında. Şimdi sıfır alamayız. bir alırız, iki alırız, üç alırız. E burada da bir ile dört arasındaki doğal sayılar bir, iki, üç alırız. dörtte eşitlik yok. O zaman bu iki kümenin elemanları aynı olduğu için bu iki küme birbirine eşittir.
Şöyle bir şey yazıyor. A B'nin alt kümesi. Aynı zamanda B A'nın alt kümesi ise. Yani A ve B aynı elemanlardan, bak burası önemli. Aynı elemanlardan oluşuyorsa bu kümeler eşit kümeler denir. A eşittir B şeklinde gösterilir. Eşit değilse de eşit değil şeklinde gösterilir. Bunu da zaten en başta zaten şurada söylemiştik. Yani iki küme eşit olması için ikisinin de birbirinin alt kümesi olması lazım. Ya hocam alt kümesi olunca küçük oluyordu. Bazen eşit de olabiliyordu. Burada eşitliğini dikkate almanız isteniyor sizden. Mesela bir A kümesi vermiş. otuz altı ile altmış dört. otuz altı altının kümesi. altının karesi. kırk dokuz yedinin karesi. altmış dört sekizin karesi. Zaten eşitlik olduğu için bunları aldım. Ama burada bir sıkıntı var. Eksi altı, eksi yedi, eksi sekizi de almanız lazım. Çünkü tam sayı demiş. Tam sayılarda eksiler de vardır. Eksi altının karesi otuz altıdır. Eksi yedinin kırk dokuzdur. Eksi sekizin altmış dörttür. Bu şartı sağlar A kümesinde. B'nin ise altı, yedi ve sekiz vardır arada. beş ile dokuz arasında. O yüzden bunlar birbirinin alt kümesi değildir. A, B, B A'nın alt kümesidir ama A B'nin alt kümesi değildir. Eleman sayıları da eşit değildir. Bak bu soruda hata yaz, hata var, hatalı yazılmış. Dikkatli olun. Eğer bu sırası Z artı olsaydı soru doğru olurdu. Siz kitabınız önünüzde ise bu Z'nin üzerine artı ekleyin. Şu benim yazdığım gibi yazın şu Z'nin üzerine. Sorunuz doğru olsun. Ama bu soru bu haliyle benim yaptığım gibi çözülür. O yüzden bu soruda sıkıntı var. Dikkatli olun. Z demesi tam sayı pozitif dememiş. Kitapta Z'nin üzerine artı, artı yazın, geçin. Burada siz ö yapın demiş. Bunları çok çok yaptığımız için size bırakıyorum. üçün katları diyor, şeyleri diyor. Şimdi A kümesinin eleman sayısını vermiş. B kümesininkini de vermiş. Eşit kümelerse ne diyorduk? Eleman sayıları aynı. O zaman iki A eksi dört ile A artı üçün eşit olması lazım. E, A'yı buraya atarsam iki A'dan A çıktı. Bir tane A kaldı. Eksi dördü buraya atarsam artı dört, üç, dört daha yedi. Yani A'nın yedi olması lazım. Ama bana A'yı sormuyor. A'nın S eleman sayısını soruyor. Yani S A eşittir iki çarpı A eksi dört, iki çarpı yedi eksi dört. Buradan on çıkar.
Hocam ben B'nin eleman sayısını hesaplasam o da on çıkıyor. Zaten eşit kümeler olduğu için eşit olması gerekiyor. Bu kısımla ilgili kısa da olsa bir sorusu olan var mı? Yok. O zaman ben bunları.